Evet. 4-0 en son ölmüştük. Ya oğlum bak hiçbir şey yapamıyoruz. Para almamız lazım. Para istiyorum ben. Adam. Oo, daha fena öldük şimdi. Öldük öldük. Oğlum formandaki köpek resminin alaka seviyesi. Artık maçlara atlayacağım. Sonuca direkt geçeceğiz. Neyse yok geçmeyelim öyle. Böyle izleyelim. Zaten bayağı atlatıyor. Oo, sağlık olsun. Şu bir diyelim. Şu bir. Tamam. Oha, Inigo Mertens atmış. Oha oğlum ya, adamların takıma bak. Oo, kaleci son anda. Tamam. Korner. İçeri. Oo, sağlık olsun. 2-0'dan dönersek. Bütün sınıf açık oldu. Hadi bakayım. Al işte Rafinha geliyor. Rafinha. Oh, 3-0'dan dönerim. Bütün sınıfa gofrik. 85. dakika. Ha bunu da yiyelim. Oo, sağlık olsun. 4. 4'ü yedik yine. O oğlum bak oyunda bir şey var. Bana hep 4'ü kodlamışlar. O harbi 4-0 ölüyoruz biz hep ya. Oo, yine öleceğiz ki. Zidane falan var. Of of. Hadi bakalım. Başlayın oğlum, hadi başlayın. Başladılar. Aman aman. Oh, kontra atan kralı. Vurdu gol. Al işte. Şu bir, şu bir. Yediğimiz gol. Bakalım ne olmuş. Ya şuradan gol atmışlar. Al sarı yedi yine bizimkiler. Mal mal. Oh oh. 3 oh. Oh oh. Oy oy 4. Bak yine 4. Oğlum 4-0'dan bıktık lan biz. Yine bak. Oğlum var ya, kazanalım bu maçı artık. Bak bende de Rafa var ama 94 değil. Öyle bir şey de var. Ya kral bu ne ya? Biz bu takımla hiçbir şey yapamayacağız. Şöyle hadi. Oh yedik. İlk yarı bitti. Hadi bakalım ve en azından 1-0. Tamam güzel. Sadece gol var maçta. Bu ne oğlum?
Devam. Of oğlum of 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 of. Neyse kaleciler 89 Donnarumma ama öyle bir şey de var. Kolo kolo. Takımları kolo kolo. Ha. Ha. Oh şöyle. Sarı kartlarımızı yiyelim. Oh iki golü at yiyelim. Kaleci Müksün. Oh 3-0. Oh 4-0. Hadi 5 olur mu? Rekor. Oh 5-5. Uy uy. 5-0. Falsola. 5-0. Ve maç bitti. Oğlum hadi be. Bir maç kazanamadık. Galibiyet göremedik lan. O bak herkes kendine forma yapıyor. Benim düz beyaz. Hadi bakalım. Oh şu bir. Birinci dakikadan yemişiz oğlum. Yok ama ya. Kerem atmış. Ah be. Oha. Kerem hadi hat-trick. Hat-trick Kerem. Oh be. Gol sandım. Olsun Kerem. İki gol de güzeldir. Evet devam edelim. Hadi be. Oh yine öldük. Oğlum bir kere kazanalım ama ya. Oha. Adamlar forma bile iyi. Oh. Şu bir. Şu iki. Şu iki. Bak. Şu üç. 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 Sakatlandı. Bitti maç. Of. Oğlum siz neden bu kadar malsınız? Sen salak mısın kral? Oğlum siz mal mısınız ya? Kart da açamıyor sizin yüzünüzden. Of of. Ne var ki başka? Bu ne oğlum? Şöyle bunu açsam. Yo bunu aç. Oha oğlum. Reklam izlesem mi? Bunu izliyorum. Hadi bakalım. Ya oğlum bu ne ama? 85 en azından tamam. Tamam. Reklama değmedi ama olsun. O bak güzel şeyler geldi. Oğlum ama ya. Hiçbir şey yapamıyor ki bizim takım. Benim kartlarım. Takım. Of ya. Neyse bize ne çıktı? Nere oğlum o? 85. Pepe 78 gelsin.
Aa bak buradaymış. En azından o gitti. Kız futbolcu gitti. Belki kız futbolculardan dolayıdır lan. Yok lan, ne kız futbolculardan dolayı. Oğlum bir de çok saçma takım ya. Sen senin iyi zaten, onu biliyoruz. 79 tamam. Kaleci. O kaleci çok kötü ama bizim ya. Oho. Bellingham, Vini, Pele, Mbappe, biz öldük oğlum. Paris, oh. Öldük öldük falsolu. Oh şu bir. İkinci dakikada. Kolaydı. Oh şu iki 10. dakikada. Oh 33 dakikada 3 gol yiyen ilk takım olmayabilir de. Neyse. Oh 4 oldu. Ya oğlum vallahi bize 4'ü katlamışlar ya. Oğlum bir kere kazanamadık ya. Oh bak bu sefer biraz daha kötü. Haydi bak onlar da çöp gibi takım. Hadi bak bu sefer yapacağız oğlum. İlk golümüzü atalım bari. Gol yok oğlum bizim takımda. Al işte bu. Oh, bu takımdan 3 yiyoruz bu takımdan. Oh 4 yedik oğlum bu takımdan. Yuh ama ya. Oho kral. Oh buna zaten öleceğiz ki. 89 yok adamların takımında. Bir kazanıyormuşuz. Aynen kral. İkinci dakika Vini. Kazanırız. Aha, kazanırız. Oh bizimkiler sarı kart seviyor. Aa Vini. Oha. İlk defa sarı kart yediler. 3-0. Bu ne oğlum? 3-0 mükemmel bir skor. Oh buna da öldük. Aha bak. Bunlar çok iyi değil gibi ama öleceğiz yine. Hadi oğlum. Bak bayağı yemedik. İlk golü 32'de yedik. Oo, bizimkiler. Bak maç boyunca yaptığımız tek şey sarı kart yeme. Zaten şu Pepe var ya, geçen maçta sarı kart yedi. Oğlum beyinsiz Pepe. Neyse. Oo, buna ölmediysek zaten. Oo, bu da koymuş Real Betis takımı. Evet. Oo. İlk yarı bitti. Of. Yok kral. Bize oyun kazanma diye bir şey sunmuyor.
Uf ya. Bu ne oğlum? Neyse de bak defansları kötü. Kötü dediğim üçü bize gelse kadroya girecek. Hadi. Bak oğlum gol yemedik. İlk yarı oğlum ilk yarı golsüz diyecektim. İkinci yarı bak. 7 dakikada 3 gol yedik. Adamın dibisiniz oğlum siz. Aferin ya size. Al burada net oğlum aslında çok iyi değil ha. Çok iyi değil. Harbi iyi değil. Hadi. Yiyemiyoruz. Tamam güzel. Oy. Oh. Sağlık olsun. Oğlum bak. Oyun başladığından beri bir gol atamadık. Bak yenmeyi falan. Aha bak. Bu çok kötü. Yenmeyi falan geçtim. Gol atamadık. Hadi. Hadi. Hadi gol atalım bari. Oğlum bak. Gol atalım lan. Oğlum gol atsanıza. Oha. Bu takıma yuh ya. Bu takıma 1-0 yeniliyoruz. Yeter ama ya. Bak bu da biraz kötü. Instagram. Al. Orkun Kökçü atıyor. Oo çok rahatlar. Of ya. Şimdi... Al. 2-0. 3 oldu. Biraz daha yiyelim. Oh! Son dakika bak 90. dakika Ansu Fati'den gol yiyoruz. Mükemmelsiniz takım. Ha, bundan yemeyelim. Var ya bütün sınıfa ikişer çikolata. Hadi. Bunu yenelim bu maçı. Bak. Bak oğlum bizimkiler sarı kart yemekten başka bir şey yapmıyor. Bak oğlum. İlk yarı oho bir gol atamadık bak. Kırmızıymış geri zekalı. Öyle kayarsan arkadan Ramos gibi. Hala oyunda mı? Hala oyunda mı o beyinsiz? Ah, aynı kişi mi? Oh. Yiyelim sarılara. Yiyelim. İkinci sarıdan kırmızıyı da görürüz. Hadi. Bak oğlum. Oho son dakika adamlar gol atıyor. Biz son dakika sarı kart yiyoruz. Böyle bir şey yok ya. Of ya. 94 Kerem var adamlarda ya.
Oho. Kerem atıyor bize. Oğlum bak bir gol atalım. Kazanma falan geçtim artık. Gol atalım lan. Gol atsam. Ben mi iyilerle maç yapıyorum acaba? Buralarda bir şey yok ki. Google Games. Bu ne oğlum? Yok oğlum ölüyoruz biz ya. Oho buna da öldük. Costa var oğlum kalelerinde ya. 92 bile. Şans. İkinci dakikadan sarı kart yiyoruz. Adamlar birinci dakikada gol atıyor. Oh sağlık olsun. Kaç dakikada yediniz lan? 5 dakikada rekor kırıldı. 5 dakikada 3 gol. Adamsınız lan siz. Hadi bakayım. Öldük yine oğlum. Ya belli. Doğuştan belli. Allah. Telefon düştü. E oğlum herkeste de video var. Allah Allah. Yamal'ı da bayağıdır görüyorum. Pele'yi de. Ama hani vazgeç yani. Neyse. Part 3 gelir belki.